Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte elmas portalı çekiyoruz. Ama bu sefer yerdeki halini çekiyoruz. Bu daha güzel olacak diye düşündüm arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada portallarımız var. Ortada bebek Sonic'imiz var mavide. Sonrasında yeşilde Baldi'miz var. Bebek Baldi. Sonra morda da bebek Elsa'mız var. Hemen koşalım, şu tarafta Ladybug'ımız var. Bebek Ladybug'ımız ve karton kedi bebek var. Bu da çok tatlı. Ladybug da çok tatlı. Bütün bebekler çok tatlı. Herkes bebekken çok tatlıdır arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Ne kadar iğrenç de ben kendimi sevmiyorum da deseniz bebekken her zaman tatlısınızdır. Acaba ilk olarak kime girsem? Bebek Sonic'e girmeyeceğim çünkü Bebek Sonic en son beni bir kız için sattı. Onun için Bebek Sonic değil de o piti piti karamadi sepeti terazi lastik cimnasi bir geldik hop. Aha, karton kedi geldi. O zaman ilk olarak karton kedi bebeğe 3, 2, 1 like atmayı da unutmayın ama arkadaşlar. Atlıyorum. Hoppala. Oh, nereye geldim? Çok garip bir yere geldim. Ha yok, garip değilmiş. Merdivenle buradan aşağı. Oh dur. Heh tamam. Burada ne var? Oo, altınlar. Al al. Altın elma. Bunları alayım. Şunlar işime yarar. Vallahi altın elma aldım. İyi tamam. Burada ne yapacağız? Ha, parkur yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde hop. Benden prosu yoktur parkurda. Şöyle böyle atlayalım. Hop buraya atlayalım. Hop. Ölmeden yapmaya çalışacağım bakalım. Kendime challenge koyuyorum arkadaşlar şu an. Şu andan itibaren ölürsem noob'umdur. Hadi bakalım. Ölmeyeceğim. Çok kastım arkadaşlar kendimi. Ölmeyeceğim. Hop. Ölmemek için her şeyi yapabilirim. Hop. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Hop. Hadi bakalım. Hop. Buraya da atladım. Tamam, bir sıkıntı yok. Hop. Tamam, buraya da geçtim. At. Oh, tamam, sıkıntı yok. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Buradan da böyle. Tamam. Neredeyse. Oh. Neredeyse neredeyiz acaba? Bilmiyorum ki. Neredeyse neredeyiz de. Uf. Tamam, bu zordu. Hop bir dakika. Yavaş yavaş. Aynen in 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 yavaş yavaş. Hiç sıkıntı yok. Of, çitleri sevmiyorum ya. Vallahi çitleri sevmiyorum. Hop. Hop. Tamam, sıkıntı yok. Vallahi yapıyorum. Tamam. Hop buraya da atladım. Hiçbir sıkıntı yok. Hop öleceğim. Oo, öleceğim diye çok korktum. Bir an noob olacaktım. İyi kurtulduk. Hop hop. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Nerede ya? Burası nerede bitiyor? İyi ki noob olmayacağız dedik. Bayağı büyük bir parkur çıktı. Eyvah eyvah. Neyse hallederim. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Tamam, hiçbir sıkıntımız yok. Tamam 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 tamam. Hiç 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 hiç. Yes. İşte bu kadar. Yes yes yes. İşte bu kadar. Noob olmadım. Noob değilim ben. Hop buradan böyle geldim. Burada aa, karton kedi bebek. Nasılsın, iyi misin?
Abi iyiyim.
Babam gelip beni şimdi dövecek. Çünkü bu portalda seni korkutamadığım için.
Aa, dövmesin seni, gel. Gel ben seni kaçırıyorum.
Ya abi babam döver.
Hayır, dövemez seni kimse. Kaçıracağım seni. Ben seni kahramanım. Aa, bir dakika, sandık var. Sandık alalım. Oo güzel. Hı? Aa, bu silah atan bebek Sonic'lik ama bebek Sonic kurtarmadık. Hadi bu sefer de gidip bebek Sonic kurtaralım. Karton kedi bebek sen de gelir misin?
Gelirim abi.
Tamam hadi gel bakalım. Tamam geldim. Heh, karton kedi bebek iyi misin?
Abi burası çok eğlenceli yuppi.
<laughs> Ben beni sevindim. Şimdi seninle birlikte bebek Sonic'i kurtaracağız. Bir ara arkadaş olmuştun, hatırladın mı? Kaç video önce? 3-4 video önce. Siz izlemediyseniz izleyin bu arada. Hey sen. Şu an video izleyen hemen bir like at. Bir de kanala abone ol. Hızlı hızlı çabuk. Hadi bakalım karton kedi biz de gel bebek Sonic'e.
Tamam abi atlayalım.
Sen beni takip et, olur mu? Hop. Oh, geldik. Burası neresi böyle? Oha çok garip. Ama merdivenlerden çıkacağız. Aa, zırhlar var. Hemen giyeceğim. Giydim bakalım nasıl oldum. Vay be, havalı oldum değil mi karton kedi bebek?
Evet abi çok havalı oldun.
<laughs> Gel bakalım. Aa, altın elma da var. Tamam, altın elma da alayım, ne olmaz. Demek ki bir sıkıntı olacak. Bu ne? Oo, tam benlik. Pembeyi çok severim. Şaka şaka. <laughs> Sevmem. Maviyi severim. Tamam. Şunları şöyle alalım. Ne olur ne olmaz bir tane de silah alalım. Tamam süper. Şu anlık şu lazer silah dursun. Tamamdır. Şimdi hazırım. Şimdi parkuru yapabilirim. Oo, yapamıyorum. Çok iyi. Bu parkuru nasıl atlayacağız ya? Hadi. Aa, atlanıyor. Çok iyi. Hop atladım. Koş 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 koş. Bunlar ne böyle? Hop. Bunlar ne böyle? Slime pet'ti de anlamadım. Neyse checkpoint falan alalım buralardan. Şurada bir tane. Aa, bir dakika. Şurada alayım mı? Hop şurada şöyle koş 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 koş. Şurada bir tane spawn point alsam. Tamam süper. Devam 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 devam. Ulan burası da çok basit olmuş. Ama ben yaparım. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez <laughs> derken öldüm. Of ya. Neyse. Devam, koş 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 koş. Hop. Burayı geçmiştik az önce. Burayı da geçelim. Hop tamam. Karton kedi bebek geliyor musun? Karton kedi bebek neredesin? Karton kedi bebek. Olamaz. Kaybettim çocuğu. Ya hayır, umarım kötü bir şey olmamıştır karton kedi bebeğe. Onu bulmam gerek. İlk önce şöyle şurayı bir bitirirsem. Geliyorum bir dakika, karton kedi bebek yukarıda mısın? Hey karton kedi bebek. Ses de vermiyor. Eyvah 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 ya. Of ya, ben nasıl çocuk bakıcısıyım. Tutun şuraya. Tutun şuraya, tekrardan çıkacağım ya. Of, şuraya spawn point almayı unuttum. Hadi. Hadi Enes Arslan yaparsın. Hop tamam. Hop. Hayır. Nasıl tutunmuyor? Tutunman gerek. Hadi. Hadi. Tutun şuraya. Hadi. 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 Ah tamamdır. Tamam çıktım. Tamam devam devam devam. Burada bir tane spawn point. Şurada hemen aldım spawn point. Devam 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 devam. Koş koş koş. Aa bitiyor. Şurada da bir tane spawn point alsam mı? Tamam aldım şurada bir tane spawn point. Ne olur ne olmaz. Burada Sonic X'ler ne alaka? Siz ne alakasınız ya? Bekleyin nerede? Nerede?
Bebek seni biz aldık. En sonunda ama sen alamazsın abi tamam Al sana iyi olsun, tamam mı? Vurma vurma bize, vurma vurma, şakaydı.
Ha, verin bebek Sonic'i bana. O benim arkadaşım. Sizin değil. Al sana, al sana, al sana. Pi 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 pi. Gel sen de buraya. Sen de hop pi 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 pi. Sen de gel buraya. Pa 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 pa. Tam bunu da öldürdüm. Başka var mı? Gel gel sen de gel şöyle pat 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 pat. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. İşte bu kadar. Devam. Gel buraya. Oo, bayağı varlar. Gelin gelin. Hepinizi öldürürüm. Hepinize yeterim ulan ben. Gelin buraya. Karton kedi bebek nerede? Onu da söyleyin bakayım. Karton kedi bebek burada mı? Çabuk söyleyin. Al sana pa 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 pa. Bu ne? Eyvah, portala giriyoruz galiba. Ne portalı bu? Eyvah, giriyorum bakalım. Hop. Aa, bir portala geldim. Aa, bir dakika, portal değil. Bu gerçek dünyaya geldim galiba. Burada ne yapacağım? Bilmiyorum. Aa, görünmez bloklar var. Oha! Ve elektrikli teller var. Oo, duvarlar çok gerçekçi. Vay canına. Çok havalı. Bunu yapana vallahi helal olsun. Gerçekçi duvar yapmış. Değil mi arkadaşlar? Helal olsun vallahi yapana. Vallahi eline koluna sağlık. Hop, buradan böyle atladık. Buradan böyle atladık. Gerçekçi duvar yapmışlar. Minecraft'ta gerçekçi duvar ne işi var derken hop, bebek Sonic geldim. Bebek Sonic ben geldim.
Anne, Enes amca koşa koşa geldi. Benim aşk itom, hoş geldin.
<laughs> Aşk Tom ne alaka? İyi misin bebek Sonic?
İyiyim iyiyim. Şunu yazıyla buraya kadar gelemedi. Ben seni bekledim sıkıntı olmasın diye.
Tamam, iyi yapmışsın. Karton kedi bebek senin yanında mı?
Enes amca, anne öldüm ne?
Of ya. Karton kedi bebek umarım başlangıçtadır. Hadi geri dönelim. Geldim. Ha, ben karton kedi bebek.
Buradayım Enes amca, öldüm az önce.
Tamam tamam, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim tabi. Vay karton kedi kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin ya? Seni bayağı da görmüyorum. Anne sünnetin büyümüş senin ya. Benimki kadar büyümesi de.
<laughs> Bebek Sonic, karton kedi bebeği hatırlıyorsun değil mi?
Hadi ya söylemeyeyim ya, bu benim kardeşim, kankişim ya bu benim.
<laughs> Hadi gel. Birlikte şimdi ise kime gitsek?
İyi şimdi bu sefer bari gidelim mi? Çay badi'nin kafasına vurak bir tane şapnak.
O zaman Bebek Sonic sen ondan şöyle bir tane şaplak.
Oh my god.
<laughs> Sıra bende. Oo, üstümde halen bu varmış. En azından şapkamı çıkartayım. Atlıyorum. Atlıyorum. Oo! Bebek Sonic sen nasıl geldin?
Ben senden önce geldim farkındaysın yani. Ben senden önce atladım ya.
Aa, doğru. Burada ne yapacağız? Aa, şalterler var. Aç Bebek Sonic, hemen şalterleri aç. Aç, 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 aç. Aa, burada bir tane şey kum var. Bebek Sonic bunu kıracak mıyız?
Ya şimdi bir dakika. Burada kapı var. Kapıyı açma nişan dinlene.
Aa, doğru. Sen kırıyorsun ama.
Bir bekle, hackerlik yapacağım şimdi. Ana hiçbir şey yanamıyor.
Bebek Sonic sen zaten hacker değilsin ki.
Nasıl ben öğrendim işte. Hackerlik böylece komut sistemine giriyorsun, oraya IP config yazıyorsun ve bitiyor.
<laughs> Hiç öyle bir şey değil Bebek Sonic. Sen yalan atıyorsun.
Hayır yalan etmiyorum, hatta senin adresini bunu biliyorum. Bütün oyun senin babanın adına, babanın annenin adına kadar bulurum.
Ya Bebek Sonic yapma bak, öldürürüm seni.
Tamam ya tamam şakaydı. Bilmiyorum ki. <laughs> Nasıl yapını.
Ulan var ya Bebek Sonic komikti. Aa, bir dakika. Burada bir şeyler birleştiriyor. Aa, burada açıklık var. Bebek Sonic galiba sen... Bebek Sonic.
Ana bu toksik zehirli sürmüş ya.
<laughs> Bir dakika. Burada başka bir şey bulmamız gerek. Oo, sandık. Evet sandık. Bir dakika sandık. Hadi ulaşabilirim. Aha ulaştım sandığa vallahi çıkmadan. Tamam. Şimdi bunu buraya koyacağız galiba. Bakalım. Hiçbir şey olmadı. <gasps> Eyvah tamam hiçbir şey olmuyormuş. Kır kır kır, bu yanlış ya. Yanlış koymuşuz. Buraya mı koyacağız acaba? Bir dakika, şu kapının oraya koyarız genelde. Kapının oraya koyulmuyor ki. Buraya koysak. Aa vallahi doğru.
Tebrikler Enes amca, çok akıllısın.
Teşekkür ederim. Burada ne var? Ne vardı Bebek Sonic?
Okey vay baby. Tam benlik iş, oh my god. Oo, çok güzel atıyorum değil mi? Çok iyiyim. Oh my god.
Bebek Sonic düzgün atsana şunları.
Dur bir dakika ya, biraz sıkıntılı elim ayağım titriyordu benim anne desene de.
<laughs> Bebek Sonic bana ver, ben sıkayım ya. Sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Bırak oğlum, ben yaparım diyorum seni ya. Bu benlik bir iş.
Senlik değil ya. Hiçbir şey, hiçbirini tutturamadın ki.
No no no, ben de hepsi tuttu.
Hayır tutmadı, ver şunu. Allah Allah. Sen zaten bir şey tutturamıyorsun.
Aa, cehennemdim, oynuyorum. Aman tanrım, Allah'ım sen beni koru lütfen, yanına geliyorum.
<laughs> Bebek Sonic abartmasam mı ya?
Ana.
Ya. <laughs> Ya yalancıktan bir de atladı. İnanılmaz bir çocuk ya. Şunu da şöyle attım. Şunu da şöyle attım. Hadi bir dakika tekrardan. Aha o da tuttu. Hadi bakalım. Bu da tuttu. Bakalım bu da tuttu mu? Vallahi hepsi tuttu. E ne olacak? Aa! Aa şalter geldi şu sudan. Oha görmedim. Gelmiş. Eyvah. Bunu ne yapacağız? Aa! Bebek Sonic.
Geldim sinamına ne koyayım, burada ne yapıyorsunuz bakalım?
Bilmiyorum. Ölmek istemiyorum ama. Şuna şöyle lazerlerin üstünden atlıyoruz galiba. Hoppala. Ha, karton kedi bebek dikkat et. Aa, baldi bebek merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsın baldi bebek, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Burada ne var? Oha baldi bebeğe bak. Bize zümrüt falan bırakmış. Bebek Sonic kömürleri hepsini sen aldın.
Tabi zaten ben almadım genellikle. Hepsinin için hoppala baby, görüşürüz bakalım baby.
Aldı gidiyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunu görüyor musunuz? Bakın aldı gidiyor. Şunu ben şöyle bir güzel pataklayabilir miyim? Bebek Sonic'i pataklayamam. Mermim bitti. Bu ne? Bu Deagle mı? Bebek Sonic gel sana bir tane Deagle vurayım ya. Ne dersin? Neyse vurmayayım arkadaşlar. <laughs> En iyisi öldürmeyeyim Bebek Sonic'i bir kere.
Evet ya, benim bir kere de öldü mü yani? Bir kere de arkadaşım için.